दर्द हो रहा है?
नहीं।
Herkese selam arkadaşlar. Videoma başlamadan önce artık Rajeev'in gözleri açılsın. Rajeev ile Kuhu mutlu olsun. Benim gibi düşünenler beğeni tuşuna bassın lütfen. Bakalım kaç kişi aynı şeyleri istiyoruz görelim. Yeni bölümde doktor Rajeev'in gözlerinin artık görüle, görebileceğini söyleyip bunun da bir mucize olduğunu söyleyebilir. Ama benim dikkatimi çeken en büyük olay Rajeev'in gözlerinin Aldeş'in Rajeev'e vurduğu iğneden sonra açılıyor olması. Sizce Aldeş gerçekten kötü karakter rolünde mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videomu burada son verirken yeni bölümleri herkesten önce izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.